Evet arkadaşlar, öncelikle dikkat etmem gereken nokta. A B altı birim verilmiş, A E dört, iki birim ve kırk beş derece verilmiş. A B uzunluğuyla A C uzunluğunun altışar birim olduğunu gördük. Dolayısıyla ikizkenar dik üçgenimiz kırk beş derece B köşesindeki açı, C köşesindeki açımız da yine kırk beş derece bulunmuş oldu. Şimdi A açısını düşünecek olursam, A açısı A D E ve A D C üçgenlerinde ortak açı. Dolayısıyla, dolayısıyla ben üçüncü E köşesindeki açıya teta desem, A açısı var, kırk beş var, teta var. A açısı var, kırk beş var, teta var. Benzer üçgenlerimiz elde edilmiş oldu. Yani A D E üçgenimiz, A D E üçgenimiz benzer olur. A C D üçgeni. A C D üçgeni. Kuralın benzerliği A D uzunluğu istenir. X diyelim. kırk beş küçük üçgende dördü görüyor. kırk beş büyük üçgende x'i görüyor. Tekrar teta küçük üçgenden başlamıştım. Küçük üçgenden devam ediyorum. X'i görüyor. Teta büyük üçgende komplesini altıyı görüyor. X kare buradan yirmi dört oldu. X kare yirmi dört. Her iki tarafın karekökünü aldığımda x buradan iki kök altı birim bulunur ki istenendir. Yani doğru cevap D seçeneğimiz olur. Bu birinci yolumuz. Bir yaklaşım daha vermek istiyorum bununla ilgili. Silelim önce tahtamızı. Şimdi kırk beşler fazlaca var. Verileri tekrar yerleştiriyorum. Daha önce bulmuştuk kırk beşlerimizi. kırk beş, kırk beş. İstenilen uzunluğumuza x diyelim. Eğer ben D E'nin uzantısını alsam, D'yi uzattım. Ve K noktası diyeyim. K A D doksan derece olacak şekilde kesiştirecek olursam, kesiştirdim. kırk beş, doksan ve K açısı da kırk beş derece olduğundan dolayı ikizkenar bir dik üçgen elde etmiş olduk. X birim, X birim diyelim. Şimdi ben B A D açısına alfa diye başlasam, D A C açısı doksan eksi alfa, dolayısıyla K A E açısı da alfa olacak. Dikkat edilirse A B D üçgeni ile A K E üçgenlerimiz benzer üçgenler. Tarayarak da gösterelim benzer üçgenlerimizi. Benzerliği kuruyorum. Soldaki üçgende kırk beş x'i görmüş. X bölü. Sağdaki üçgende kırk beş dördü görmüş. Tekrar soldan başlamıştım.
Diğer üçüncü açımıza da, eş açılarımıza da teta diyelim. Teta. Burası da teta olsun. Teta. Devam ediyorum. kırk beşimiz x'i görmüştü. kırk beşimiz dördü görmüştü. Soldan başladığım için soldan devam edeceğim. Teta altıyı görüyor soldaki üçgende. Sağdaki üçgende de teta x'i görüyor. İçler dışlar yaptım. X kare buradan yine yirmi dört. X kare yirmi dört. X de buradan her iki tarafın karekökünü aldığımızda iki kök altı bulunur ki istenen cevaptır. Yani D seçeneği yine bulunmuş oldu. Bir yöntem daha vermek istiyorum bununla ilgili. Biraz daha ufuk meselesi olsun istediğimden dolayı bu yöntemi de vereceğim. Şimdi A D E üçgeninin eğer simetriğini alacak olursam, simetriğini aldım. Tam simetrik olmadı ama dört dört görüntü itibariyle kırk beş, buradaki açı da kırk beş oldu. kırk beş derece. Buradaki noktaya da P noktası diyelim. Dikkat edilirse buradaki alfa açımız buraya taşınmış, P'ye taşınmış oldu. Burası da alfa oldu. A ile P'yi birleştirdim. Tepe açısı doksan olan ikizkenar bir üçgenle yine karşılaştım. Tekrar bir ikizkenarlık var. Tamamı kırk beş olacaktı C A P açısının. Buradaki açı kırk beş eksi alfa olur. kırk beş eksi alfa ve yine işaretlediğimiz açı da kırk beş eksi alfa olur. Şimdi dikkat edilirse, dikkat edilirse buradaki açımız kırk beş, C açımız da kırk beş. A, D, C, P noktalarında çembersel bir durumla karşılaşıyorum. Çembersel bir durumumuz var. Dolayısıyla çembersel durum olduğu için A P çap olur. C ile P'yi de birleştirdiğimiz zaman burası da çapı gören çevre açı doksan derece bulunmuş olacak. Artık P E C üçgeninde doksan dördü görmüş. Alfa altında kalan açımız da ikiyi görmüş. Yani otuz derece olur. Buradaki açı otuz derece ise otuz derece ise E açımız altmış derece olacak. altmış derece olduğu için C E C A P açısıyla P A E açıları da otuzar derece. otuz derece. Yani alfa on beş derece bulunmuş olur. Alfa on beş derece olduğu için buradaki D A B açımıza altmış derece kalmış olur. yetmiş pardon.
Pardon arkadaşlar, bir veri hatası yerleştirdik. otuz derece, yetmiş beş derece kalmış olur. yetmiş beş derece. B açımız kırk beş dereceydi. kırk beş, yetmiş beş olduğu için verilen A D B açısı da altmış derece bulunmuş oldu. Dikimizi çizersek kırk beş ve altmışın dikini çizdim. doksan altıyı gördü, kırk beş üç kök ikiyi gördü. altmış üç kök ikiyi görürse buradaki belirttiğim açıda otuz derece olur. otuz derece. altmış üç kök ikiyi gördü. otuz da kök altıyı görür. doksan da iki kök altıyı görür ki istenen doğru cevaptır.